Kasabanın çıkışında, gece yarısına 5 kala. Ay ışığı neredeyse kaybolmuştu, ince bir sis yolun üstünde dalgalanıyordu. Hafif bir rüzgar kuru yaprakları savuruyor, sessizliği uğultuyla deliyordu. Mehmet, sınavdan dönen yorgun bir üniversiteli, kasaba yolunu kısaltmak için kimsenin artık kullanmadığı eski patikaya sapmıştı. Tam yolun ortasında, sisin içinden sarı bir parıltı süzüldü. Önce bir fener sandı ama ışık büyüdükçe kocaman, paslı bir otobüs belirdi. Farları kısık, tabelasında kan kırmızısı harflerle, "Hiçbir yer" yazıyordu. Motorun sesi normal değildi, insanın içini titreten bir uğultuydu. Şoför, siyah şapkasını alnına kadar indirmiş, yüzünü gölgede saklamıştı. Camı indirip kısık bir sesle konuştu, "Bindikten sonra geri dönüş yok, hazır mısın?" Mehmet'in kalbi hızlandı ama o garip çekim korkusunu bastırıyordu. Adımlarını tartarak, yavaşça otobüse çıktı. İçeri girer girmez zamanın ve mekanın kaydığını hissetti. Koltuklar eskiydi ama doluydu, hepsi takım elbiseli, yüzsüz yolcular. Camdan dışarı baktığında kasaba yerine yıldızlarla dolu bir uzay ve kıvrılan renkli galaksiler akıyordu. Motorun sesi giderek derinleşen bir uğultuya dönüşmüştü. Mehmet nefesini tutarken, yüzsüz yolculardan biri ona doğru döndü. Dudaksız bir ağızdan fısıltı geldi. "Buraya kendi isteğinle geldin, şimdi gerçekleri göreceksin." Otobüs hızlandı, kapılar bir anda kilitlendi. Mehmet'in boğazı düğümlendi. O an ilk kez, kendi hayatının hiç de sıradan olmadığını, geri dönüşün artık mümkün olmadığını fark etti. Abone ol.